Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Baba benim adıma ben öldükten sonra filan yerde bir cami yapın diye vasiyet etmiş. O ölünce çocukları da yani varisleri düşünmüşler ki babamın dediği cami değil de filan yerde çok garip fakir insanlar var onlara o parayı harcasak günah olur mu? Yani yine hayır harcayacaklar ama parayı el koymayacaklar diyoruz ki. Kur'an-ı Kerim Bakara Suresi'nin 181. ayetinde vasiyeti değiştirmeyi günah olarak önümüze koyuyor. Kim vasiyeti değiştirirse onun günahı onun üstünde kalır buyuruyor. Dolayısıyla ilke olarak vasiyet değiştirilemez. Kaldı ki fakire sadaka vermek elbette sevaptır ama camiye para harcamak sadakayı cariye olan sevaptır. Yani fakir yedi içti, sevap kazandın, bitti. Cami yapılırsa kıyamete kadar o cami devam ettikçe sevap yazılır yaptırana. Dolayısıyla cami gibi çok üst bir ibadet için yapılmış vasiyeti varisler başka bir hayır için değiştiremezler. Bu günah olur. Olağanüstü bir afet olur. Dünya yıkıldı, artık cami yapacak yer yok gibi olağanüstü şeyler belki bundan özel bir fetva alarak istisna edilebilir. Küçük bir not buna ilave edelim. Bir baba vasiyet ettiyse o vasiyet için yeterli malı da bırakarsa vasiyeti geçerlidir. Öbürü ricadır. Rica bunun için önemli değil. Ricayı başka türlü de değerlendirebiliriz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.